Selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 8-15 Ekim haftalık kahve falı yorumlarına sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektif niyet aldım sevgili arkadaşlarım. Lütfen siz size uyanları alın, uymayanları gönderin evrene gitsin. Sadece bireysel konular değil, aile yaşamı, iş yaşantısı gibi durumlarda gündemde olacaktır tabii ki. Hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Direkt olarak bizleri ne karşılıyor? Tabii ki geleceğe dair. Artık geçmişi bayağı bir bırakmışsınız. Geçmişle alakalı hiçbir şey yok. Sadece geçmişte yaşanan bazı acılar var. İnşallah bunlar da zaten ilerleyen süreçlerde bir tamir sürecine girecektir. Ancak şu 8-15 Ekim haftasına baktığımızda hani geçmiş geçmişte kalmıştır. Geçmişe mazi, geleceğe istikbal derler ve ben artık aşk konusunda, iş konusunda, eğitim konusunda, sağlık konusunda, çocuklarım konusunda geleceğe odaklı olarak ilerlemek istiyor musunuz? Çünkü gelecekle alakalı kaygılarınız ve başladım başlayacağım dediğiniz durumlar var. Daha çok maneviyattan öte maddi konular çok fazla hayatınızda olacak. Bir konuşma görüyorum. Demek ki bir kalabalık ortam var. Bu kalabalık ortamda konunuz ne? Tabii ki bir para, bir iş, iş yapma, iş yeri. Ya yarın bir gün işte hani herkese şöyle bir konuşma vardır ya. İşte 1 trilyonun var ne yaparsın? 2 trilyonun var ne yaparsın? Vesaire vesaire. Bununla alakalı daha önceden almanız gereken, ailece almanız gereken bir para var imiş. Bunun gelmesiyle alakalı bir gündem olacak. Öyle bir gündem olacak ki resmen bu zamanında gelmesi gereken tazminatlar, haklar, mahkemeden gelecek olan paralar ya da borç verdiniz bekliyorsunuz. Bir satılması gereken mülkünüz var, satılmasını bekliyorsunuz gibi parayla alakalı konularda ya o satılsa o para geri gelse ne yaparız, işte nasıl gelir, ne olur diye bir konuşma, bir sohbet ortamı olacak. Bu öyle bir dediğim gibi sohbet ve yüksek enerjili bir sohbet olacak ki resmen bu parayı kendiniz hayatınıza tekrardan yeniden çekiyorsunuz sevgili dostlar. Şu şekilde ilerlediğimde şu kısımda ne görmekteyiz? Tabii ki bir yalnızlık görmekteyiz. İlişkide olabilirsiniz, olmayabilirsiniz, evli olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Yalnız bir şey görüyorum. Var birisi ya da yok birisi ama içten içe birisi olsun olmasın yalnızlık çekiyorum. Karşıdaki insanın ilgisizliği, sizi anlamaması, sizi ezmeye çalışması, sizi idare edemiyor. Açıkçası gelen ya da giden hiç kimse sizi idare edemiyor. İdareden kastım şu, ne dediğinizi anlamıyor. Sanki siz bir boş duvara konuşuyormuşsunuz. O da size bir duvar gibi bakıyormuş. Bir havası var. Ve bu nedenle bir sıkıntı çıkabilir. Yani beni anlamıyorsun. Bu yüzden seninle küsüşebiliriz. İşte aramız bozulabilir gibi bir durum var. Dediğim gibi bir şeyleri artık geçmişte bırakıyorsunuz. Ay bir fareniz var. Felaket tellalı gibiyim değil mi? Ama vallahi arkadaşlarım süslü püslü şeyler söyleyeceğim. Güzellikler varsa zaten söylüyorum. Ama onun dışında zorlu durumlar varsa tabii ki bunu da söylüyorum. Kolektife bir açılım. Burada bir fare var. Farenin etrafı temiz çıktığı için gönül rahatlığıyla söylüyorum. Telefonlara bu süreçte dikkat ediyorsunuz 8-15 Ekim haftasında. Sebebi dolandırıcılar, telefon dolandırıcıları, telefon ile dolandırma. Hepiniz zaten bunları biliyorsunuz. Böyle yapmak isteyenler olabilir. Gözünüzü dört açın. Çünkü çok çok ünlü insanlar bile, çok zeki olarak adlandırdığımız, gözü açıktır dediğimiz insanlar bile boş bir anına gelip dolandırılabiliyor. O yüzden dikkat edin. Boş anınıza denk gelmesin. Zaten gelmiyor. Tam böyle telefonu açıp herhalde bu süreçte ilerlerken hop aniden bir kıvrım durumu var. Bu konuda hiçbir zarar, herhangi bir zarar görmüyorsunuz ama uyarıcı nitelikte çıkmış. Bu süreçte gelen telefonlara çok çok dikkat ediyorsunuz. Gitmek istediğiniz bir yer ve girmek istediğiniz bir iş varsa, bir yatırım yapmak istiyorsanız, bir şey satın almak istiyorsanız, ev, araba, her ne satın almak istiyorsanız gerçekten istediğiniz fiyata, tam da istediğiniz gibi bir şey bulabilirsiniz. Yalnız hemen değil, daha böyle ayın 14'ü 15'ine sarkan zamanlarda gerçekten aradığınız ürünü, aradığınız değişim, belki de aradığınız sevgiliyi bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi üçüncü çakranız, üçüncü göz çakranız, özür diliyorum. Üçüncü göz çakranız ve 8. çakra dediğimiz auranız gerçekten bu süreçte çok çok açık. Artık böyle gökyüzü, gökyüzünün atmosferin de ötesinde algılar çok fazla açık. O yüzden zaten burada bir uyarı vermiş. Herhangi bir şekilde kandırılmıyorsun. Ama kandırmak isteyenler gündeminizde olacak. O kişilere ne yapıyorsunuz? Tabii ki dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım, dileğinizi tutun.
İki tane gerçekten olabilitesi çok mümkün istekleriniz var ve bunlar birleşiyor ve resmen bakın nasıl aktı, nasıl güzel aktı. Bu ne ara aktı? Daha buraya geldi, hiçbir fikrim yok. Ay özür diliyorum. Bakar mısınız? Aktı ve akmaya devam ediyor. Ben size diyorum bundan sonra geçmiş yok, sadece gelecek var, sadece istikbal var. Çocuklar, aileniz, eşiniz, sevgiliniz, ikili ilişkiler, dostlarınız, yılanlar varsa şöyle yapalım, o yılanları çıkartalım oradan. Bunlar gidiyor, onun yerine daha erken kalkan ve aklındaki sorulara, sorunlara cevap bulmuş bir kişi var. Bakın gene burada yalnızsınız. Demek ki hayattaki kararları sadece kendiniz verdiğiniz zaman mutlu oluyorsunuz. İnşallah da verdiğiniz tüm kararlar hayatınıza güzellikler getirsin diyorum. Şurada bakın bir gene akbaba var. Oradan normal tatlı bir kuş gibi görünüyor olabilir ama kamerada öyle. Normalde aslında bakarsanız şu şekilde ben sizin için daha net yaptım. Bakın bu bir akbaba. Yani akbaba iki türlüdür. İkisi de hemen hemen aynı sonuca çıkar. Birincisi akbaba akraba demektir. Çok net. Sevilmeyen akrabalardır. Birincisi onlara dikkat edin diyor. Belki de sizi dolandırmak isteyen kişi olabilir. Çünkü hane kısmına o fare dediğim çok çok yakın. Akrabalara direkt söyleyeyim, dikkat edin. İşte gel şuraya para yatır, gel buraya para yatır vesaire diyebilirler. İnanmayın. İşte dostumdur, arkadaşımdır, akrabamdır, köylümdür, memleketlimdir. İnanmayın. Sizi kandırmak isteyebilirler. Sizi kullanmak isteyebilirler. O yüzden dediğim gibi bu süreçte dikkat ediyorsunuz sevgili dostlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani genel olarak kolektifi ilgilendiren durumlar bu süreçte bu şekilde. Daha çok farkındaysanız hep uyarı. Diyor ki direkt olarak bundan sonra önemli olan senin istikbalin, geçmişi atıyorsun artık ya da geçmişte kalan durumları sıyrılman gerekiyor. Çünkü geçmişte kalırsan önünü göremezsin. O yüzden önünü görüyorsun bu süreçte. Farklı bir dediğim gibi çakralar açık. Üçüncü göz çakranız ve auranız, 8. çakranız açık. Her türlü uyarıyı resmen önceden bir hissetme. Yani bundan bana kesin sorun gelir. Kesin başıma bu musallat olur, bela olur. Bundan bana hayır gelmez deyip ya bir deneyeyim demiyorsunuz. Bundan bana yarar gelmez mi? Ben böyle mi hissediyorum? Tamam. O zaman gerçekten yarar gelmez deyip hiç hiç o işlere bulaşmıyorsunuz ve hayatınız gerçekten daha aydınlık bir yöne doğru, daha mantıklı bir yöne doğru gidiyor. Tabii ki bu süreçte Aslan Burcu çok çok kıskanılır. Çünkü kendisini gösterebilen, kendisini sergileyebilen bir burçtur.
Ve çevresinde olmak isteyen, isteyen insanlar vardır. Sürekli birileri vardır. Bunlar iki şekle ayrılır. Birincisi Aslan Burcu'nun davranışlarından, konuşmasından, liderliğinden, vasıflarına imrenip ondan gerçekten ya hayatında çok güzel şeyler yaptı, başardı, güçlü kaldı ve ben onu kendime rol model edindim diyen kişiler, diğer çevrenizde olanlar ben ona imreniyorum ama kıskanıyorum diyen kötücül kişiler, kötü enerjisi olan kişiler, birazcık kötü enerjisi olan kişilere karşı dikkatli olmak konusunda sizi uyarıyor. Ama onun dışında bir problem görmedim. Tam tersine güzel durumlar gördük. İleriye yönelik atılımlar gördük. Belki yatırım yapmaya bile başlayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.